Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Yetiş ona, yetiş ona, yetiş ona, yetiş ona, yetiş ona. Bakıyoruz, uyum destansı diyor. Büyük bir şey çıktı ha.
Dua et.
Oo, bunu çok rahat geçtik ama birinciyi geçmek için daha çok çalışmamız lazım. Oo, işte bu be. Aa, işte bu. Hadi Muhammed Alp. Çizgiye çok az kaldı. Koş oğlum. Alp Sanat'a hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz. Ne oynuyoruz Muhammed Alp? Roblox'ta bir oyun oynayacağız. Gençler Muhammed abiyle birlikte. Hadi bakalım Muhammed abi bize oyunu biraz anlat, göster, öğret. Hadi bakalım. Şimdi yarışacağız. Aa, güzelmiş bu.
Hazır mısın?
Hadi hazırım. Hadi bakalım Muhammed Alp. Anam daha o kadar hızlı değil miyiz? Oo iyi güzel, on yedi K. on yedi K yirmi beş, devam et, devam et. Hadi oğlum, hadi oğlum. Önde çok hızlı birisi var ama. Önde çok hızlı birisi var. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet. Kaçıncı olduk?
Üçüncü.
Üçüncüyüz. Biraz daha kendimizi geliştirmemiz lazım.
Çok iyi.
Üçüncüye çıktık. İyi. Güzel. Birinci olana kadar devam edeceğiz.
Bak, yüz yirmi beş kupa kazandık.
Şimdi ko- koşuya mı şey yapacağız?
Şimdi hayır. Şimdi e, kaç kupamız var? üç yüz otuz altı.
üç yüz otuz altı kupa mı? He, üç yüz otuz altı kupa varmış.
Hı hı. üç binlik var burada.
Tam bunlar ne?
Ama biz iki yüz elli.
Poke topu falan var orada. O ne alaka? Poke topu var orada. Poke topu mu aldın? Pokemon mu? Ha, bize şeyler.
Aslan.
Tamam, poke topuyla şey geliyor.
Olağan dışı. Çok fena çıktı.
Aa, iyi miymiş bu? Bize hız mı veriyor?
Hı hı. Evet.
Hız mı veriyor?
Daha iyi çalışıyoruz hem de.
Yükle bakayım onu bize hemen. Petlerimiz çıkan hangisi? Leo çıktı. Seç Leo'yu.
Tamam, bunu bırakayım.
Bırak. Takılmamış yap onu. Tamam, Leo'yu seç. Taktık Leo'yu. üç tane alabiliyoruz değil mi?
Leo mu daha güçlü?
Leo daha güçlü, evet. Biraz koşu yapalım. Şunlarda mı yapacağız koşuyu? Evet sevgili gençler, Roblox'tayız Muhammed Alp'le.
yirmilik de yapıyorum.
Aa, yirmide devam et bakalım. Şöyle bir koş bakalım oğlum.
Her yaptığımızda yirmi veriyor.
yirmi mi veriyor? Yani yirmi yirmi güç veriyor bize değil mi şu anda bu? Burada güçleneceğiz, güçleneceğiz gençler. Daha sonra Muhammed Alp koşuda bize kupalar getirecek diye bekliyoruz. Bakalım.
Bir saniye.
on dokuz K. Orada da koş işte bak.
Bu niye gitmiyor?
Yeterli de. Ha, hızımızın yeterli olması lazım orada koşmak için. Ha oldu.
Ha.
Geç bakalım şimdi oraya.
O daha fazla veriyor.
Geç. Ha şimdi he. Oo bak. He tamam ya. Bir önceki oyunda
yüz yirmi bir, bir sonraki doksan seksen falan veriyordu. Bu yüz yirmi bir.
ya geçen oynadığımız oyunda aynı mantık oğlum. Yarış diyoruz ve hazırız bakalım.
Kırıyorum, hazır mısın?
Hazırım. Go diyoruz ve başladı yarış.
Öbürü, öbürü, öbürüne yetişiyorum bak.
Muhammed Alp bir tane hızlı var. Bayağı hızlı var. Baksana adam uçtu gitti ya.
Az kaldı yetişme.
Kime yetişiyor? O da gitti. Oo, biz gene üçüncü olduk. Gene mi üçüncü olduk? Bu ne kardeşim ya? Biz ne zaman yükseleceğiz ya? Hep birinci olacağız. Muhammed Alp'le Roblox'ta sevgili gençler, kanalımıza abone değilseniz abone olmanın tam zamanı şu anda. Videoya da like atarsanız on numara beş yıldız olur sevgili gençler. Muhammed Alp şu anda kendini geliştiriyor koşuda. Bakalım ne kadar iyi koşacak.
Aa, beş daha gelirse beş K daha lazım abi.
beş K daha lazım. Bitiyor ama bak dört K daha lazım. Resmen dört K daha lazım. Evet, ne veriyor şimdi? yüz altmış yedi yüz altmış yedi veriyor. bir K bir K artar gibi olur mu? Ya az veriyor be. yüz altmış yedi yüz altmış yedi de neymiş? Neyse al bakalım şeyini. Bir hızlan bakalım. Bir koş bakalım yarışa. Sevgili gençler, Muhammed Alp yarışa girecek şimdi. Hazır mıyız?
İkinci olma ihtimalim var.
Bakalım, ikinci olma ihtimali var. Ama üçüncü olma ihtimali gene her zaman olduğu gibi var.
Çok az var.
Evet, gene üçüncü olduk.
Baba bence ikinciyim.
O birinci, ikinci olacaksın oğlum.
Yok ikinciyim.
İkinci olacaksın oğlum. Olacaksın oğlum. Olacaksın oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Yetiş ona, yetiş ona, yetiş ona, yetiş ona, yetiş ona. Muhammed Alp ve ikinci oluyor sevgili gençler.
Uhu.
Harika bir oyun Muhammed Alp'ten. Şu anda kaç kupa alacağımıza bakıyorum.
Fazla kupa gelirse baba bir daha yap.
altı yüz yetmiş beş kupa geldi. Çok iyi. Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap. İşte bu ya. Oğlum birazcık oyun zevklendi şu anda.
Bin bin geliyor şimdi.
Bir, ya bir iyi geliyor.
Yani iki kere de bin.
altı yüz yetmiş beş kupa iki kere de binin üzerinden fazla geliyor. Muhammed Alp şu anda yarışıyor sevgili gençler. İlk devam edeceğiz.
Hayır, o öne geçerse bu turda o ikinci oluyor.
Devam edeceğiz. Hadi Kenna'yı geç. Kenna'yı geçmek üzere şu anda Muhammed Alp geçiyor, geçiyor, geçiyor ve tekrardan geçti. İkinciyiz. Güzel. Kupa alıyoruz.
Bir daha.
Bir daha kupa lazım.
Bir daha alalım.
üç bin yapacağız sevgili arkadaşlar.
Evet, çok az kaldı.
Çünkü yeni pet açacağız. Git şimdi petini al bakayım. Büyük bir pet çıkar inşallah. Hadi bakalım.
İnşallah.
E diyor. Bakalım ne çıkacak. Poke toplarından çıkan petlerimizle. Bakıyor. Uyum. Destansı diyor. Büyük bir şey çıktı ha.
Dua ettim.
Aynen. Hadi gir şey, şeyleri aç.
Dua ettim.
Duan kabul oldu yani.
Allahümme salli okudum.
Allah mesele okuyarak.
Bir önceki bölümdeki gibi.
<laughs> Bravo oğlum. Tamam şimdi onu çık, çıkar şeyden takılmamış yap. Harmony'yi tak bakalım.
Harmony.
Oo yedi buçuk diyor. Çok iyi.
Baba Harmony.
yedi buçuk çarpı.
Şey, Harry Potter'daki.
Hermione Harry Potter'da vardı evet. Bu ne tarafa doğru koşuyor böyle ya?
<laughs> O yanlış koşuyor.
He? Koşu bak. <laughs> O tarafa doğru koşuyor. Koşu bandı bu tarafa, önüne, önüne doğru, önüne doğru. Hanımefendi yanlış gidiyorsun. altmış altı, altmış yedi K, yetmiş K, yetmiş K.
Bana ne?
Hadi bakalım birinci olacak mıyız acaba yetmiş K ile Muhammed?
Bana ne?
O da bayağı alıştırıyor çünkü kendini. Vallahi bakalım birinci olacak mıyız?
Bizi geçemez.
yetmiş olduk hadi, yetmiş olduk hadi, yetmiş olduk hadi, hadi oldu. Hadi.
Şimdi oldu.
İn bakalım.
Uy.
Geç bakalım şimdi. Şöyle. Yaklaş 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 yaklaş.
Yeni haritaya geçer miyiz baba?
Bas. Yeni haritaya geçebiliriz. Kaç K istiyor bilmiyorum. Geçebiliriz.
Beş bin.
beş bin mi istiyor?
Yok, beş milyon.
beş bin ne istiyor ya? Koş koş koş. Tıklıyor musun? Tıklıyorsun.
On beş milyon lazım.
Oo, bunu çok rahat geçtik ama birinciyi geçmek için daha çok çalışmamız lazım gibi geliyor bana, değil mi?
Ama o, o yarıda rahat geç.
Kaç kupa verecek acaba? Aynı kupayı mı verecek?
Hı hı.
Bakıyorum. altı yüz yetmiş beş veriyor aynen. Yeni petlerimiz geldi sevgili gençler.
Bir tane daha hakkımız var bu arada. Bir tane daha hakkımız var aynısından.
Şimdi tak bakalım yeni petlerden ikisini. Bir tane daha. O Charlie'yi bırak bu sefer. Harmony kalsın. Charlie'yi bırak. Harmony daha şey, daha fazla işte diyorum mesela.
Harmoni kaç?
Bırak onu. Heh. Tak diğer o şeyi. Baby Tarnus. Baby Tornus'u. Trinosaur. Baby, Baby Trinosaur. Bakayım. Bak bir K bir K artıyor. Görüyor musun? bir K.
Bir tane daha alayım mı?
Alınabiliyor mu? Sen de ondan gelir mi acaba ya?
on ikili.
Ne gelir ki?
Gelmez.
Geldi be.
Gel.
Niye geliyor oğlum sürekli ondan? Allah Allah. Tak onu da şimdi üç tane.
Bir daha alabiliyoruz.
Tamam tak onu şimdi.
Çok mutlu oluyorum ama yani bağırmıyor.
<laughs> Tak şimdi evcil hayvanı.
Yani normalde çok mutlu oluyorum.
Tamam şunu bırak. Heh, diğerini tak şimdi. Baby Tyrannos şunu.
Daha mı iyi bunlar ondan bile?
Evet oğlum. Evet oğlum. Tak şimdi bak göreceksin kaç arttığını.
Oo.
Gördün mü? bin iki yüz doksan bin iki yüz doksan artıyor. Gördün mü? Çok iyi.
Baba birinciyiz.
Koşuya git bakalım.
Ciddiyim. Tek de birinciyiz.
Birinci olabiliriz bence de oğlum.
Birinciyiz.
Bakalım. Ya da çok daha fazla uğraşmamız mı gerekiyor bilmiyorum.
Olabilir. Yok yok. Birinciyiz.
Hadi bakalım.
Yok.
Adam çok hızlı gidiyor oğlum ya. O bu nasıl bir hız ya?
Oo.
Ama yaklaşıyoruz.
Babamın öbürleri e, tozumuzu yuttu.
Yaklaşıyoruz. Tozumuzu yuttu onlar, doğru. Yaklaşıyoruz. Halledeceğiz, tamam mı? Pet almamız lazım. Biraz yarış. Evet sevgili gençler, bayağı uğraştık.
Gidelim.
İnşallah şimdi yarışa girip birinci olacağız diye <laughs> düşünüyorum.
Olacağız olacağız.
Olacağız mı? Hadi bakalım, iyi tıkla.
Bence.
İyi tıkla. Parmak kaslarını biraz çalışsın.
Tamam.
Oo, işte bu be. Aa, işte bu.
Baba.
Birinci olduk.
Baba.
Hadi bakalım.
O da ağlıyor.
O da ağlıyor. Kaç kupa alıyoruz birinci olunca bakayım. üç bin kupa alıyoruz. üç bin küsür. Evet, şimdi birkaç kere birinci olmamız lazım gençler. Batı dünyasına gideceğiz yarış için. Batı dünyasını fethedeceğiz. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Yo, nasıl geçiyoruz görüyorsun değil mi?
Uy.
Oo, süper.
Baba yana baksana giderken.
Çok iyi oğlum ya. Ha, bakıyorum bakıyorum.
Giderken yana bak.
Tamam, bakacağım şimdi bir daha.
Ben tekrar bak.
Tekrar birinci olduk arkadaşlar. Birinci olmalara doymuyoruz. Muhammed Alp yarışa giriyor şimdi hızlıca. Bakalım. Bu sefer bakayım şuradan.
Kenara doğru bak, şu kenara.
Tamam, bakacağım. Bakıyorum. Nasıl hızlı orası değil mi? Uuu, yes. Güzel.
E, yok o. Çok hızlı.
Parkur çok kısa ama ya. Biraz daha uzun olabilirmiş parkur. Koşan kralı yen. Hadi bakalım. Burada bir kral. Aha. Kralı yeneceğiz. Burada ilk yarışa gir bakalım ne kadar hızımız bir görelim. Kaçıncı oluyoruz ilk yarışta? Ve kaç kupa veriyor? Koşan kral hangisi? Bu mu?
Ee, baba.
Aa, bu ne? Tıklamıyorsun ki oğlum sen. Tıklıyor musun?
Hayır, ben son hızımla tıklıyorum.
Buradaki hızımız o kadar yavaş yani. <laughs> Öyle mi oğlum?
Evet.
Ay, burada çok çalışmamız gerekiyor yani. Görelim bakalım şimdi ne yapıyoruz.
Yani ışık çıkıyor, kayboluyor.
Tıklamayı unutma. Tıkla.
Tıklıyorum. En hızlı gücümle.
Evet, onu geçebiliriz. Onu geçebiliriz değil mi?
Hı hı.
Ha, onu geçiyoruz. Evet. Bak onu da geçebiliriz oğlum. Mümkün mü?
Hı hı.
Mümkün mü?
Hı hı.
Hadi dinozoru geçelim. Hadi geçelim. Hadi oğlum. Geçecek miyiz? Olacak gibi.
Olmayacak.
Olmak üzere.
Olmayacak.
Olur mu?
Hı.
Olmaz. Olmayacak. <laughs> Olmadı.
<laughs> Bir anda uçuyormuşuz.
Olmadı. Olmadı. Olsun ama kupa verecek bize ya. Oradan en azından. Bak yerde yatmıyoruz şimdi. Bak yerde o yatıyor artık. Hadi bakalım. Hadi Muhammed abi yarışa girdi. Tavşanı geçiyoruz. Acaba dinozoru geçebilecek miyiz?
Onu geçeceğim.
Dinozoru da geçeceğimizi düşünüyorum şu anda.
Geçeceğim, geçeceğim. Kesin, kesin, kesin.
Evet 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 geçeceğiz geçeceğiz. Hadi oğlum hadi oğlum. Hadi oğlum dinozoru geçelim. Hadi oğlum. Hadi be dinozoru geçelim. Geçebilecek miyiz oğlum? Geçebilecek miyiz? Geçeceğiz. Geçeceğiz geçeceğiz. Geçemeyeceğiz. Geçemeyeceğiz.
Geçemeyeceğiz, geçemeyeceğiz, geçemeyeceğiz.
Geçemeyeceğiz. Geçecek miyiz?
Geçemeyeceğiz.
Geçeceğiz. Geçemeyeceğiz. Nasıl geçemiyoruz ya?
Geçemeyeceğiz.
Bayağı da yaklaştık aslında ya. Allah'ın dinozoruna bak sen ya. Tüh. Yarış başladı. Muhammed abi şu anda tavşanı geçiyor arkadaşlar. Bakalım acaba kertenkeleyi geçebilecek mi?
Ben basılı tutuyorum, ben de öbürüne tıklıyorum.
Bakalım kertenkeleyi geçebilecek mi? Basılı tutman yeterli olur bence. Bence geçemeyeceksin oğlum. Sanırım geçemeyeceksin. Hadi. Hadi. Hadi geçmek üzeresin. Çok az kaldı ama geçemeyeceğiz. Yok.
Çok hızlı ya. Kertenkeleye bak sen ya. Allah'ın kertenkelesi. Koşarken arkamızdan mavi bir ışık çıkmasını istedik. Bakalım azıcık geri al, kendimizi görelim. Azıcık geri al, çok yakındasın. Heh. Şöyle. Dinozoru geçecek miyiz sence? Işığımız güzel. Kuyruğumuz var gibi resmen.
Geçeceğiz.
Dinozoru geçeceğiz gibi geliyor bana bu sefer.
Bana da.
Sanki geçecek gibiyiz. Hadi Muhammed Alp. Çizgiye çok az kaldı. Koş oğlum. Hadi oğlum. İşte bu.
Hayır, daha çok var.
Geçmek üzereyiz. Geçeceğiz, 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 geçeceğiz. Göster hadi, göster, göster. Şu yarışı görelim bir. Göster. Geç. O bir. Oo, hızlandı son anda. Eşeğe bak. Allah Allah. Biraz daha çalıştık mı olacak oğlum. Evet sevgili gençler, Muhammed Alp şimdi tekrar yarışa giriyor.
Geçti.
Bakalım dinozoru geçebilecek mi? Çok önemli bir yarış. Farklı açılardan görmek istiyoruz Muhammed Alp dinozoru koşarken. Onu güzel bir ayarla.
Tamam. Ayarlarım.
Evet, tavşanı geçiyoruz. Bakalım dinozoru geçebilecek miyiz? Tıklamıyorsun galiba. Tıklıyor musun?
Hı hı.
Nerede dinozor? Önde. Dinozoru göster bize. Dinozoru göremiyoruz şu anda. Yaklaş. Yaklaş. Hadi geç dinozoru. Hadi dinozoru geç. Şöyle bir soldan. Şöyle. Heh.
Bizden küçük o.
Hadi. Bizden küçük mü?
Arkamızda.
Hani nasıl arkamızda ya?
Bak. Biz buradaydık az önce.
Kim arkamızda? Hadi geçiyoruz. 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 Ve tamam. Muhammed Alp dördüncü seviyeye çıktı. Kaç kupa veriyor bakalım? Kaç kupa veriyor oğlum? yetmiş sekiz K kupa veriyor. Vay, iyi kupamız oldu ha.
Kaç var?
Gir şuradan al büyük petlerden bir tane aç bakalım. Belki güzel bir şey çıkar hadi.
Belki.
Belki. Hadi güzel bir şey çıksın ya. Altın destansı diyor. Bakalım kaçmış. Bir gelelim hemen. Evcil hayvan.
İnşallah güzeldir.
İnşallah güzeldir aynen. Hmm, golden şu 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 golden. Bak yirmi bir K yani. Ne bu ya? Ne bu ya? Bunları birleştirmemiz lazım birkaç tane çıkarıp demek.
Bebeğim. Bebeğim.
Evet sevgili gençler, bir oyunun daha burada sonuna geldik. Muhammed Alp'le Roblox oynadık. Yeterli oğlum.
Evet.
Roblox'ta birazcık başarılı olduk, birazcık olamadık. Yani ilerlesek daha da oluruz. Çok daha zaman ayırmak gereken bir oyun gençler. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizden arkadaşlarınıza bahsetmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.